Ayşenur Arslan, yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi dört, Halk T V nokta com nokta T R. Yeni yıla girmesek olmaz mı? Başlıktaki ricanın benim için özel bir önemi var. Ocak ortasından başlayarak şimdilik bildiğim kadarıyla üç dava beni bekliyor. Gideceğiz mecburen. Bahçeli'nin ön ayak olmasıyla Öcalan üzerindeki tecrit daha yeni kalkmışken ve İmralı'da DEM heyetiyle görüşme sağlanmışken ben P K K propagandası yaptığım iddiasına ne diyeceğim? Kendimi nasıl savunacağım? Düşüncesi bile yoruyor insanı. Bir de yazı için son birkaç günden aldığım notlara bakıyorum, iyice kararıyorum. Erdoğan asgari ücret zammı için insanımızı enflasyona ezdirmeme sözümüze bir kez daha sadık kaldık dedi. Artış oranının yüzde otuz olduğunu da belirttiği için durumdan habersiz olduğunu söyleyemeyiz. Yani bile bile gerçekle yakan top oynadı. Yetmedi, yakın geçmişte acı sonuçlarını gördüğü halde faiz inecek, enflasyon düşecek masalını tazeledi. Peş peşe soruşturmalar gösterdi ki Suriye, S M ordusu, Golani vesaire sarayın kırmızı çizgisi. Eleştireni, soranı doğduğuna pişman etmek üzerine bir politika söz konusu o bahiste. Neyse ki soran da soru da eksik olmuyor memlekette. En kritik sorunun sahibi Ertuğrul Özkök. Çok net sordu. on üç yıldan beri maaşını bizim vergilerimizle ödediğimiz, sırtındaki üniformayı, ayağındaki postalı, yediği karavana yemeğini, elindeki silahı, bindiği aracı, yattığı kışlaları bizim vergilerimizle finanse ettiğimiz Suriye Milli Ordusu'nun subaylarının ve askerlerinin giderlerini bir Ocak gününden itibaren kim karşılayacak? İsterseniz daha direkt sorayım. bir Ocak itibariyle adında milli kelimesi olan ve kendine Suriye ordusu diyen silahlı kişiler maaşlarını hangi borcodan alacaklardır? Elbette Ertuğrul Özkök'ün sorusuna yanıt alamayacağız. Ama şunu Golani açıkladı da öğrenebildik. H T Ş ile hem Türkiye hem de Amerika epeydir perde arkasından haberleşip flört edermiş. Esad'la barış hamlesi de anlaşılacağı üzere hesaplı bir oyun planından ibaretmiş. Şimdiki oyun planı ise H T Ş'yi parlatıp Suriye'de masaya oturma çabası. Lazkiye ve Humus başta Alevilere yönelik saldırı, ölü yaralı haberleri bir yanda. P Y D bilmecesi hatta S M O ile çatıştıkları yolundaki bilgiler diğer yanda. Unutmadan eklemek lazım. İsrail'in alenen Suriye'yi işgali kalıcı hale geliyor. Yani komşuda gerilim, çatışma sürüyor. Ama saray kalemlerine ve en ünlüsü Ahmet Hakan'a göre Suriye'de her şey yolunda. Kan dökülmüyor, mezhep fanatikliğinden uzaklaşılmış gibi, ahali mutlu ve umutlu. Çizdiği portreye bakınca Golani de sanki beyaz atlı prens.
İsrail düşmanlığı, Amerika karşıtlığı iki bin yirmi dördün kirli sepetine atıldı belli ki. Bölgede Erdoğan'ı bir dönem daha saraya taşıyacak mekanizma, enstrümanlar şimdiden hazırlanıyor gibi. Dünya nasıl ki kadın sesinin yasak olduğu bir Afganistan'a razı olup gözlerini kapattı, Türkiye için neden aynı senaryo devreye sokulmasın? Gerçi geçenlerde bir gencin paylaşımını okuyunca bunlar bize sökmez dedim. Diyordu ki o genç, eskiden devlet laik, seküler halk dindardı. Şimdi halk laik, seküler, devlet İslamcı. Evet, bu ülke ne Afganistan olur ne de Suriye. Ama Atatürk Cumhuriyeti'nden ne kadar geriye gittiği, götürüldüğü de ortada. Asgari ücreti eleştireni, Cumhurbaşkanına hakaretten içeri atanlar, tarikat ve cemaatlerin karanlık dehlizlerinde olan bitenlere körler. Bilime ve akla düşman olmak prim yapıyor ya, kim tutar reis fanatiklerini? Şaka değil, dünya dijital çağda koşarken biz hurafelerle beyin yıkıyoruz. Yetersiz beslenme ve özellikle et tüketmeme yüzünden çocukların bodur kaldığını biliyoruz. Dünya I Q sıralamasında seksen dokuzla bayağı aşağılarda dolaşıyoruz. Sokaklarda artık muhabirler dua, ayet falan soruyor. Dün şahane bir örnek çıktı karşıma. Genç bir kadın bu yıl aldığı son dört çantayı sosyal medyadan paylaşmaya karar vermiş. Üçünü gösterdi, dördüncü de coştu. Zira Dior marka çanta uzun zamandır rüyalarına giriyormuş ama pahalı olduğu için alamayacağını düşünüyormuş. Ama mucize, Paris'te bulmuş, kocası da kırmamış, almış. Sonunda kutusundan çıkarttığı ve aşkla kucakladığı zaman nesi rüyasına giriyormuş anlayamadım. Kutu gibi çirkin bir çanta. Ancak asıl paylaşmak istediğim şey şu. Kadıncağız çantayı biz fakirlere şöyle takdim etti. Rabbim nasip etti de alabildim. Milyonlarca ev bu mottoyla sevk ve idare ediliyor. Bırakın öyle bir çantayı, sofranıza ayda bir et koyamıyorsanız nasip olmadığı için. Nasip deyince göklerden gelen bir karar mı değil mi bazen karışıyor ama. Mesela Erdoğan daha dün dedi ki fahiş fiyatlı ürünleri boykot edin. Yani et yemeyin, baklava, çikolata falan haşa. Bırakın fani işleri, ahirete hazırlanın. Öyle ya, Noel ve yılbaşı geldi mi zaten defterler açılıyor. K harfinden kıyamet alametleri başlığı bulunuyor. Ahalinin üzerine boca ediliyor. Merak ettim, araştırdım. Kıyamet alametleri kıyamet gibi. Milyon tane örnek verilmiş. En yaygını güneşin batıdan doğacak olması. Olmaz ya, olursa kıyamet koptu kopacak demekmiş. Başka? Sorularla İslamiyet internet sitesinde aramadığım kadar örnek buldum. En ilginci şuydu. Vahşi hayvanlar insanlarla konuşmadıkça, kişiye kamçısının ucundaki meşin, ayakkabısının bağı konuşmadıkça kıyamet kopmaz. Düşünsenize, ayakkabınızı bağlarken ya konuşmaya başlarsa diye panik halde olduğunuzu.
Tirmizi'ye atfen bir alamet de not düşülecek kadar anlamlı. İnsanların dünyaca en bahtiyarını Adioğlu adiler teşkil etmedikçe kıyamet kopmaz. Adioğlu adiler demişken, kadın cinayetleri ve saldırıları konusunda çıtayı arşa çıkaran iki bin yirmi dördü adalet buysa kopsun kıyamet diyeceğiniz bir notla uğurlayalım. Konya'da boşanma davası açan eşi Elif Durmaz'ı otuz bıçak darbesiyle öldürüp cesediyle polis merkezine giden Bekir Durmaz'a haksız tahrik ve iyi hal indirimi uygulandı. Sanığın müebbet hapis cezası on yedi buçuk yıla düşürüldü. Ayşenur Arslan.